Acı bir olay daha. Gelinir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde konuşulur. İngilizce yazar, parantez içinde bu söz İngilizcedir, cümle İngilizcedir. Fransızca söz Fransızcadır vesaire. Her şeyi yazılır. Kürtçe konuşma metninin içinde Kürtçe bir cümle geçtiği zaman bilinmeyen dil deniyor. Ya
Kürt dilinin ana anaokulundan üniversiteye kadar resmi eğitim dili olarak kabul edilmesi ve Türkçenin yanı sıra ikinci resmi dil olarak tanınmasını, Kürtlerin Kürt ve Kürdistan isimleriyle özgürce örgütlenmeleri ve kendilerini ifade etmelerinin önünü açan demokratik bir ortamın yaratılması, Kürt halkına Kürdistan'da kendi kendilerini yönetmelerine imkan verecek bir statünün tanınması.
Türk'üm diyene. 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 Türk'üm diyene.